Ve Fenerbahçe'nin efsanesi, camianın tekrar onu kulüpte görmek istediği isim Volkan Demirel konuştu. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel, Alman basınından Sport one'a Fenerbahçe hakkında çarpıcı sözler sarf etti. Kendisine sorulan "Bir gün Fenerbahçe'de çalışmak ister misiniz?" sorusunu yanıtlayan Volkan Demirel, "Benim Fenerbahçe'de teknik direktör olmama gerek yok. Ben zaten Fenerbahçe'nin kendisiyim. Tabii ki böyle bir görev bana gelirse gurur duyarım. Fenerbahçe benim hayatım" yanıtını verdi. Peki soruyoruz. Volkan Demirel'in Fenerbahçe'de teknik direktör olması için zamana ve biraz daha tecrübeye ihtiyacı var mı? Onun için şimdilik erken mi? Eğer Fenerbahçe'nin başına gelirse takımı şampiyonluk yarışına sokabilir mi? Volkan Demirel ayrıca Fenerbahçe'nin hayatında çok büyük bir yere sahip olduğunu söyledi. Volkan Demirel, on sekiz yıl boyunca Fenerbahçe'nin kalesindeydim ve iki yılda yardımcı antrenörlük yaptım. Daha sonra da eğer bir gün Fenerbahçe'de çalışırsam tecrübeli bir teknik direktör olarak çalışmak istediğim için ayrıldım. Fenerbahçe benim ailem. Beni ben yapan kulüp. Her zaman Fenerbahçe için çalışmak isterim dedi. Volkan Demirel'i Volkan Demirel yapan da bu. Kapasitesinin farkında. Biraz daha zamana ihtiyacının olduğunu biliyor. Ancak Fenerbahçe çağırırsa da hiç düşünmeden gelecektir. Ama en kısa sürede Volkan Demirel bir Anadolu kulübünde en azından Türkiye Kupası'nı kazanıp Fenerbahçe'nin patronu olursa işte o zaman sarı lacivertli takım şampiyonluğun en güçlü adayı olacaktır ve takımın başında da Volkan Demirel olacaktır.